Arkadaşlar, em, şu an bir şey oldu yani. Bilmiyorum, acaba duygulandım ya. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu. Em, işte demin arkadaşlar ben otuz dördüncü haftamdayım. Ve hani demin işte otururken böyle su gibi bir şey geldi. Yani bayağı geldi, az gelmedi. Şimdi işte hastaneye gidiyorum, bakalım. Bana hemen gel dediler, bakacağız dediler. <sighs> Bilmiyorum, bilmiyorum niye böyle tuhafım. Galiba otuz dördüncü haftamda olduğum için galiba, bilmiyorum. Şimdi annem geliyor beni almaya. Hastaneye gideceğiz. Bakacaklar işte şimdi. Hayırlısı ya. Ona bir şey olmasın, başka bir şey istemiyorum gerçekten.
Jetzt sind beide leise.
Arkadaşlar <laughs> ben eve geldim. Allah şükürler olsun. Erken doğum falan değil. Gerçekten o kadar mutluyum ki, çünkü gerçekten ağlamamın sebebi otuz dördüncü hafta olması için olması. Çünkü çok korktum erken doğum diye falan. İşte gittim geldim. Allah şükürler olsun, bebek hani iyiymiş, her şey yolundaymış. Ondan sonra kafası dönmüş bile. Ondan sonra bir tane doktor geliyor bana, diyor ki senin karnın ne kadar büyük diyor. Dedim evet dedim, yani büyük mü dedim, şaşırdım böyle baktım adama. Adam da diyor ki ya diyor otuz dördüncü haftadasın diyor, çok büyük diyor. Ondan sonra anneme de diyor ki sen diyor kızımızsın diyor, neyi diyor, şaşırdı falan. <laughs> Annem de Allah şükürler olsun her yere girebildi. Yalnız değildim yani. <clears throat> Savaşta iş yerindeydi, yazık. Öyle benden haber bekliyordu ne oldu ne bitti diye. Öyle bebişin kalp sesini falan dinledim. Kontrol ettiler işte su, su muydu diye. İlk hamileliğim olduğu için yani, ama hani kadın bana dedi ki iyi ki geldin dedi. Yani kontrol edelim. Yani bir kere fazla bir şey yapalım ki az yapacağımıza. Yani düşünsene dedi, hani suyun patladı, evdesin. Çocuk kaç gündür ya da böyle hani duruyorsun ediyorsun, haberin yok falan dedi. Öyle yani, ama çok iyilerdi, çok tatlıydılar. Hani gerçekten doğumumun orada olacağından hani çok mutlu, çok mutlu oldum çünkü kendimi çok iyi hissettim orada. Sizlerde nasıldı yani böyle O hani hiç böyle korktunuz mu? O an geldi, doğum günü geldi, doğum günü işte geldi, doğum yapacağım falan. Hani siz nasıldınız? Böyle korktunuz mu, ağladınız mı, nasıldınız? Mesela hani gerçekten benim aklımda sadece otuz dört hafta vardı. Sadece ondan korktum. Zaten orada da diyorum hani, o iyi olsun, başka hiçbir şey istemiyorum dedim. Gerçekten öyle hani gerçekten ve dedim ki otuz dördüncü hafta erken, bilmiyorum yani çok korktum ama Allah şükürler olsun. Çok mutluyum da <laughs> karnımda. Allah'ım ya. Shein, yani şey, Shein'den paketim geldi ve em, sipariş ettiğim elbiseleri sizlere göstermek istiyorum. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın birinci günü. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah size kolaylıklar versin. Ee, gönül isterdi, ben de oruç tutmak isterdim ama hamileyim. Yani ben oruçlu değilim. Her neyse arkadaşlar, e, sabah şimdi ben uyandım. Şu an cumartesi. Bu videoyu birazdan yükleyeceğim. Ee, şey yani dün hazırlanmaya falan vaktim olmadı. Dün action'lı bir gün yaşadım. Yaşadıklarım için böyle bayağı bir yorgundum. Hiçbir şey yapmadım. Sadece akşam kalkıp, kalkıp ütü yaptım işte. Ondan sonra e, alışveriş e, elbiselerini size göstermek istiyordum. Ama maalesef gösteremedim. Yani ona gücüm falan yoktu. E, şimdi de sabah kalktım, hazırlandım. Çünkü bugün Birkaç şeyler halletmem gerekiyor. Ondan sonra e, dedim ki hazırlanmışken hemen size hem alışverişimi çekerim hem de sabah sabah güzelce hazırlanmış olurum. Öylelikle ki alışverişimi sizlerle paylaşacağım, göstereceğim. O kadar güzel şeyler geldi ki yani ben bayıldım. <laughs> Hemen başlayalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi böyle ikili takım. Buradan biraz görünüyor. Ben altıma şeyi böyle ince bir şey, beyaz bir şey giydim. Ama içine bıraktım. Dışına bırakın, o zaman gözükmez. Çok rahat, rahat hamileler için falan. Böyle burası da cepli. Çok güzel gerçekten. Her şeyin linkini zaten size buraya bırakacağım. Rengi de çok güzel ama şu an telefonda gösterdiği gibi değil şu an bence. Arkadaşlar şimdi dikkat etmeyin ama üstüme böyle ceketi atıverdim. Bunu hamilelikten sonra giyeceğim. Allah'ım inşallah. Ee, çok güzel. Gerçekten çok beğeniyorum. İnce ve kısa. Şimdi hani bilmiyorum, şu an bana yakıştığını düşünmüyorum. Dediğim gibi hamilelikten sonra rahat rahat giyebilirim inşallah. Yine şöyle bakın böyle açık, çok güzel ayıcık var. Kısa. Bunu da hamilelikten sonra giyerim. Böyle. Yani şu an artık e, hamilelik için alışveriş falan artık yapmıyorum. Çünkü zaten hamilelik bitti sayılır. Allah'ın izniyle. Çok güzel ya. Çok, bir de ne biliyor musunuz? E, kumaş çok güzel. Acayip güzel. Çok hoşuma gitti. Ve böyle ceket aldım kendime. Ceket de denilmez. Yani blazer gibi ama çok daha kalını. Ve şuradaki detayına bakar mısınız? Gerçekten çok hoşuma gitti. Bunu bilmiyorum hamilelikte mi giyerim, nasıl giyerim, ne yaparım ama çok hoşuma gitti. Gerçekten kumaşı falan çok sert, çok güzel. Zaten görüyorsunuz. Gerçekten acayip. Yani rengi de çok hoş. Ama nasıl kombin ederim hiç bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle de blazer'ı aldım. Şu an belki hiçbir şey yakışmıyor ama gerçekten çok güzel. Yani bu blazer'e acayip bayıldım. Bunu sporda giyinebiliriz. Ya da ne bileyim elegant da giyinebiliriz. O kadar güzel ki acayip bayıldım yani. Gerçekten kırmızı dudak boyayla ve kırmızı ojeyle çok güzel olabilir yani. Arkadaşlar bakın şimdi böyle ikili takım giyindim. Ee, kumaş olsun falan çok güzel. Ama şu an sadece e, pantolonumun düğmesi kapanmıyor. O yüzden bu da artık doğumdan sonra, doğumdan sonra hemen olur.
Ee, pantolon bayağı böyle bir yüksek e, yüksek belden doğru. Ve e, blazer da bayağı uzun, çok güzel. Ya yemin ederim size var ya, videoda göründüğü gibi bile değil ya. İnanın gerçekten yani çok böyle daha güzel duruyor. Şu an bakıyorum mesela rengi sönük duruyor ama hiç öyle değil. O kadar güzel ki ve kumaşı böyle e, nasıl diyeyim bilmiyorum size şu an nasıl geliyor kumaşı. Ama kumaşı o kadar güzel ki yani dokunduğumda bile yani anlıyorum. Öyle sarı sarı hastayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da hamilelik için bir tane elbise. Böyle. Bu arada karnım <laughs> bayağı bir de. <laughs> Bu da çok rahat ve çok güzel. Bunu dedim artık dedim son aylar falan giyerim. Çünkü daha rahat olurum. Öyle. Görmüş olduğunuz gibi. Ya inanmıyorum ya, videoda resmen renkler gerçekten çok soğuk duruyor. Arkadaşlar böyle pembe bir tane jogging hose aldım. <laughs> Çok çok güzel ve çok rahat. Bakın daha oldu yani. <laughs> Öyle çok güzel ya, acayip güzel. Evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi bir de bir tane kazak giydim. Arkadaşlar dediğim gibi ben hamilelik için bunları almadım. Hamilelikten sonra giyerim diye aldım. Ama şimdilik zaten oluyorsa giyerim yani, niye giymeyeyim. Çok güzel kazak. Buradaki bilmiyorum on dokuz doksan ne anlamına geliyor ama e, o çok hoşuma gitti. Böyle kazak gerçekten çok güzel. Evet, son olarak böyle bir gömleğim var. Renkli. Yazda çok güzel olacağını düşündüm. Yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Ah, dar oluyor. Artık bunu da doğumdan sonra giyerim. Çok hoşuma gitti ya. Gerçekten bu sefer aldıklarımın hepsi çok benim içime sindi. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kodum var. Kodumu buraya aşağı yazıyorum. Eğer kodum olmazsa falan bana yazın lütfen. Bazı sorunlar çıkabiliyor. Size yardımcı olurum. Elimden geleni yaparım. O yüzden bu videoyu burada artık kapatıyorum. Ve yeni video açacağım. Bunu da editleyeceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.